Merhaba canlar, kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bizi soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Bir yaramazlık yok bizde. Bugün ne yapıyoruz? Hep birlikte ayçiçeklerimizi topluyoruz. Artık kurumuşlar. Onları güzelce ben toplayacağım, siz izleyeceksiniz. Hadi bana kolay gelsin.
Kolay gelsin anneciğim. Hadi başlayalım.
Teşekkür ederim. Hep beraber ayçiçekleri topluyoruz. Bakalım ne çıkacak.
Bakalım ne çıkacak.
Aynen. Şu köşeden başlayalım.
Tamam, ben de yaklaşacağım sana.
Artık böyle kurumuşlar.
Bakalım şöyle. Evet, gerçekten olmuşlar yani.
Böyle bir makasımı aldım. Güzelce alacağım. Videodan sonra saplarını çekip atacağım artık.
Evet.
Bak. Biraz tam büyümemişler ama.
<laughs> İdare eder yani.
Evet, asıl.
Baya baya kurumuşlar anneciğim ya.
Evet ya, dedim ya kızım. Toplaması lazım yani. Dökülmeye başlamışlar hatta.
Evet.
Şöyle bunları sonra ben güzelce çekerim. Burada açılmış olur o esnada. Kızım biberlerimi görüyor musun? Ne güzel kızarmışlar.
Evet anneciğim, biberlerin de çok güzel olmuşlar.
Onları da toplayacağım.
Şöyle arkadaşlar.
Kızaranları kurutacağım çünkü. Uy, küçükmüş.
Evet, bunlar küçük. Birazdan yakından da gösteririz zaten.
Aynen kızım. Şöyle gidiyorum. Bakayım nerede var, görmüyorum çünkü. Fasulyeler sarmış onları. Kurumaya başlamışlar ya. Küçükler ama olsun, içi dolu. Ama büyükler de var ileride ya.
Evet, diğer tarafta büyükler var. Bunlar minikler ama.
<laughs> Neden bunlar böyle küçük kaldı biliyor musun kızım? Fasulye bunlara dolandı ya. Güneşi göremediler yani.
Evet, çok gelişemediler.
Aynen. Artık kurumuşlar. Görüyor musun kızım? Ben <laughs> görmüyorum bazı yerlerde.
Anneciğim var ya, o kadar karışık ki şu an.
Burası çok karışık ama topladıktan sonra güzelce ben burayı açacağım. <laughs> Zaten artık yavaş yavaş topladığım yerleri, biten yerleri çekip atıyorum.
Evet, bir yandan temizlik çalışmaları başladı diyorsun.
Heh. Evet, bir yandan temizliyorum. Hatta şöyle ki şurayı gösterebilirsin. Bir taraftan biten ürünlerimi çekiyorum artık yani. İşim onlarla bitiyor. Mısırları topladık. Bunlar bittiği için çektim, indirdim buraya kurusun diye. Çöpe atacağız. Kalan mısırlar da patlama mısırı olduğu için topladıktan sonra onları da çekeceğim yani.
Evet anneciğim, yani bir yandan temizlemelerime devam ediyorum diyorsun.
Aynen. Bir taraftan temizlik yapıyorum yani.
Burada var mı acaba? Bakıyorum ama görmüyorum.
Burada bitti sanırım.
Sardığı için her tarafa fasulye <laughs> görünmüyor.
Evet, o kadar karışık ki.
Ayçiçeklerini bir daha fasulyenin yanına ekmeyeceğim kızım. Çünkü sarıyor, ayçiçekleri gelişmiyor. Dayınkiler çok güzel olmuştu.
Evet anneciğim ya, dayımkiler bayağı büyük olmuşlardı.
Evet.
Bizimkiler minik minik kaldı yanında.
İşte bizimkiler fasulyenin yüzünden minik minik kaldı.
Bu da tecrübe işte. Bakayım anneciğim şöyle yakından.
Evet. Bak kızım, güzel olmuşlar. Bayağı iriler yani.
Evet anneciğim, Dakota değil mi bunlar?
Evet evet aynen.
Gayet güzeller canım benim. Makasını aldın eline hemen.
Aynen.
Şipşak hallediyorsun anneciğim.
Makasla daha pratik oluyor.
Tabii canım.
Ay dur. Bak sarmış fasulye. Nasıl gelişsin ki?
Evet.
Şöyle alayım ben şuradan.
Bu tarafta bayağı var anneciğim sanırım.
Evet. Küçükler ama olsun, içi dolu yani.
Tabii canım. Biz bunları ayırırız tek tek.
Kuruturuz, güneşe katarız.
Güneşe katarız.
Aynen.
Organik çekirdeğimiz de hazır olur.
Evet, kavururuz sonra yediğimiz zaman güzel olur.
Kesinlikle.
Bu fasulyeler hep dolamış ya.
O yüzden zorluyor biraz.
Mısır bir taraftan, fasulye bir taraftan.
<laughs> Bunların hali ne ya, minnacıklar.
<laughs> Evet, gelişmemişler diyorum ya, mısır dolamış. Dayın ekmiş, onunkiler çok iyi olmuş.
Ama duvar tarafındaki ayçiçeklerimiz gerçekten çok güzel olmuşlar anneciğim.
Onlar güzel olmuş. Şimdi arkadaşlarımıza onları da göstereceğiz zaten.
Evet, birazdan onları da çekeriz.
Sırayla gidiyoruz.
Yavaş yavaş.
Aynen. Biz bu inciri kestik, tamam mı kızım? Tekrar yeşermiş ya.
Evet.
Kocaman bir incir vardı burada, kestik. Kökünden yine yeşermiş.
Aa, evet, şuradan aynen doğru söylüyorsun.
Komşumun inciri de çok güzel olmuş ya. Bu arada canlarım, kusura bakmayın, <laughs> yemem lazım.
<laughs> Evet anneciğim. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Çok güzel olmuş.
Maşallah diyelim.
Bizimki de çok güzel olmuş. Baya topladım, pestil yaptım.
Evet, cevizli, fındıklı, susamlı arkadaşlar, bol bol annem pestil yaptı.
Ön tarafa geçersek hatta daha kurutuyorum. Onları gösterebiliriz.
Evet, birazdan gösteririz anneciğim.
Kızım bunlar büyümüş, gördün mü?
Evet, bunlar gayet büyümüş.
Ama bayağı kurumuşlar.
Ay çok güzel olmuşlar.
Evet, bunlar güzel olmuş.
Bunlar büyümüş. Hakkını vermiş yani.
Aynen.
İşte bunlar baksana anneciğim, gelişseydi çok güzel olurlardı.
Evet ya. Diyorum ya, tek hata fasulyenin yanına ekmemdi.
Evet.
Neyse, bu yıl da artık böyle olsun.
Tabii canım, aslında biz geçen sene bahçemizde olacak mı diye öylesine denemelik birkaç tane ekmiştik.
Evet.
Baktık oluyor, tamam dedik, güzelce güneş gören yere ekelim. Ama bu sefer de fasulyelerin yanına ektik.
Ama fasulyeler bayağı sardı onları ya.
Bayağı dolandılar. Bir de mısır da var yanlarında. Her şey karışmış yani.
Aynen. Aynen. Yani şu an savaşıyorum gibi.
Kesinlikle ama bayağı çıktı anneciğim ya.
Daha var ki boyları uzun olduğu için. Allah Allah.
Dur anneciğim, şöyle odaklayayım.
Maşallah.
Maşallah o kadar büyük ki arkadaşlar.
Evet.
Anlıyorsunuzdur şu an.
<laughs> Bunlar güzel olmuş. Şunlara bak ya.
Ay nasıl güzeller ya.
Bak üstünde böcek var. Bu ayçiçeğin böcekleri var ya, onlar.
Evet.
Kızım şurada mavi kutumu da getirir misin ya?
Tabii anneciğim, hemen getireyim. Evet, kaldığımız yerden devam edelim.
Aynen. Tabii sen videonu çekip gideceksin. Geride kalan işler bana kalmış olacak.
Evet anneciğim, ama iş paylaşımını bu şekilde yaptık.
Aynen. Bunları çekip atmam lazım şuraya. Kurusun diye sonra atarız dışarı.
Evet canım.
Artık yavaş yavaş bahçeden bazılarını eliyoruz.
Aramızdan ayrılanlar oluyor tabii bu süreçte.
<laughs> Aynen.
Hoşça kalın diyelim.
Seneye görüşürüz.
Seneye tekrar görüşmek üzere.
<laughs> İnşallah inşallah Allah sağlık verirse.
İnşallah anneciğim. Arkadaşlar şöyle yakından gösterelim.
Ay, koparmaya çalışıyorum ya. Bazıları çok uzun ya.
Evet.
Boyum yetmiyor. Bakın.
Ay çok güzel anneciğim, yakından gösterelim.
Evet, başka nerede var? Anam öyle bir dolanmışlar ki ya.
İşimizi biraz daha zorlaştırıyorlar.
O yüzden gelişmemişler. Çok dolaşmışlar.
Yoksa çok güzel olurlardı yani, eminim.
Evet ya.
Aslında yine bayağı güzel olmuş anneciğim ya.
Evet yani.
Ben yine bu kadar beklemiyordum.
Kızım ben o aradan bir bakayım geliyorum, tamam mı? Bakayım iç tarafta var mı, tamam mı?
Tamam canım benim. Sen son kez bir kontrol et istersen.
Aynen.
Bakalım o taraftan çıkacak mı?
Orman gibi olmuş.
Ya aslında biz o taraftan çekecektik arkadaşlar ama orası çok dar olduğu için çekim çok zor oluyor. O yüzden biraz daha geniş alandan çekelim dedik. Annemin bakın mücadelesi bu şekilde.
<laughs> Görüyorsunuz canlar.
Bu kadar dar bahsettiğimiz alan.
Evet kızım, bakıyorum bakıyorum ama gözümü çarpmıyor. Kaldı mı kalmadı mı bilmiyorum ya.
Anneciğim yok sanırım, kalmadı.
Varsa da dolanmıştır fasulyeye, tamam mı kızım?
Evet.
Ben bunları temizlerken arasında çıkarsa alırım. Yavaş yavaş buradan çıkalım. Tamam mı yavrum? Şurada kızaran biberlerim vardı ya, onları alayım. Burada işimiz bitsin.
Tamam bir tanem. O zaman diğer tarafta görüşelim.
Evet, görüşelim.
Kestirme yol tercih etmeye çalıştın herhalde.
Aynen. <laughs> Aynen, sen oradan çık, ben de buradan geliyorum, tamam mı kızım?
Tamam bir tanem.
Orada görüşürüz. Kızaranları kurutacağım.
Çok güzel kızarmışlar anneciğim.
Evet. Havalar güzelken kurutalım kızım bunları.
Son son güneşli günlerimizi görüyoruz gibi hissediyorum artık.
<laughs> Aynen, o yüzden kızaranları güzelce alayım. Güneşe atayım ki kurusun.
Kesinlikle anneciğim.
Pul biber yapacağım.
Bunlarla da pul biber yapacaksın.
Evet. Kapyada kuruttum ya.
Evet.
Onların içine koyacağım. Pul biber yapacağım.
Peki bunlar acı mı anneciğim?
Bunlar o acı ne kelime ya.
Zehir zehir diyorsun.
Zehir zehir. <laughs> Ben bunları yiyemiyorum. Baban yiyor.
Evet, babam acıyı çok seviyor.
Evet. O yüzden kuruttuğum biberlerin içine atacağım. Onlar tatlı ya.
Hı hı.
Güzelce pul biber olur.
Organik pul biberim de hazır olacak diyorsun yemekler için.
Aynen. Aynen. Geri kalan güzel yeşil olanları da turşu yaparız.
Evet anneciğim, bu şekilde değerlendiririz.
Aynen.
Ay çok tatlılar. Bayağı da kızarmışlar.
Bayağı güzel kızarmışlar anneciğim. Tam olmuşlar yani.
Aynen. Aynen.
Bir de ben bunların burada olduğunu bilmiyordum. Geçen gün gördüm anne ilk defa. O kadar şaşırdım ki.
Onları gizli bir bölgeye ekmişim.
Evet annem ne ara ekti falan dedim. Sana sordum hatta.
Aynen. Mısırlarla fasulyenin arkası olduğu için görünmüyor.
Görünmüyor yani, bahçeye girmediğin zaman göremezsin bunu.
Aynen. Bak ne güzeller.
Maşallah diyelim.
Aynen.
Bazı yeşilleri de mi alıyorsun anneciğim?
Onların uçları kızarmış ya kızım. Onlar güneşte de kızarır ya. Bir şey olmaz.
Evet.
Geçeyim ben kızım şöyle.
Tamam canım.
Öbür tarafta da çok var kızarmış. Onları da alırım. Öyle kuruturum yani.
Evet öyle yaparsın annem.
Hı hı. İstersen kızım ben toplayayım. Sonra görüşelim mi? Şurayı da toplayayım, sen çek.
Tabii ki anneciğim, tamam.
Sonra görüşelim, olur mu canım?
O zaman kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bakar mısınız? Annemi boş bırakmaya asla gelmiyor. Arkamı bir döndüm. Bu kadar biber toplamış bahçeden. Ama biz bugün bu biberleri toplamayacaktık. Ne yapıyorsun anneciğim?
<laughs>
Ne ara topladın bunları ya?
Şimdi kızacağım bana ama kızım hızımı alamadım ya.
Anneciğim ya o kadar şaşırdım ki süs biberlerini toplayacaksın sandım.
Ama kızaranları falan aldım. Baktım yeşiller de güzel olmuş. Kendimle onları da topladım ya. Elimdeymişken toplayayım, boş ver ya.
Bunlar için arkadaşlar biz annemle ayrı video çekeriz falan diyorduk. Verandada görünce o kadar şaşırdım ki ne ara topladığını da anlamadım. Yani bir 5 dakika falan yanından ayrılmıştım, görüyorsunuz. O kadar güzel duruyorlar ki bu arada. Çok güzel de kızarmışlar anneciğim ya.
Çok güzel kızarmışlar. Ben de dayanamadım. Baktım dedim kızım gelmeden bir an önce toplayayım yoksa kızacaktı. Daha sonra video yaparız demişti ama güzel havaları değerlendiririm canım, onları kurutayım.
Bir yandan da diyorsun yani sırf kurutmak için bunları topladım böyle.
Evet, çünkü havalar bugünlerde güzel ya kızım.
Evet.
Mecburen onları kurutmam lazım. Kusura bakma, seni bekleyemedim.
Sağ ol ya anneciğim. Çok sağ ol gerçekten. Hayır o kadar hızlı toplamışsın ki biz normalde toplarken bu kadar hızlı toplamıyorsun. Şaşırdım yani ya.
Ne yapayım ya?
<laughs> Canım benim.
Yapacak bir şey yok. Bir an önce toparlayayım da kızım. İşlerim var, gitmem lazım. İşte bahçenin sonuna doğru gelince de havalar güzel. Toplayayım toplayayım bir an önce kurutayım yani.
Evet, doğru söylüyorsun canım benim.
Bu arada kızım yere dökmemin sebebi kasalarımın üstünde pestilim var.
Evet.
O yüzden yere döktüm. Şimdi pestili kaldırıp tepsiye koyacağım. Bunları kasalara dolduracağım.
Tamam anneciğim. Hatta bu işlemi yaparken pestillerimizi arkadaşlarımıza gösterebiliriz.
Tabii tabii gösteririz ya. Neden göstermeyelim? Ama ben önce olan biberlerimi bir toplayayım, olur mu?
Değil mi? Tamam bir tanem, tamam.
Daha bitiremedim çünkü. Kızıyorsun biliyorum ama vallahi zaman kısıtlı. Her girdiğimde bütün biberleri toplayacağım.
Hemen şipşak halledeceğim diyorsun.
Aynen. <laughs>
Burada da yine domateslerim var bu arada.
Aynen, onları da topladım.
Bunları ne zaman topladın sen?
Molaya çıktım ya, sen görmeden hemen topladım.
Anneciğim ben 5 dakika ara verdim ya. Nasıl olabiliyor anlamıyorum şu an.
Ya kızım şimdi biz video çekerken ben biraz hani arkadaşlarımızla sohbet ediyorum. O yüzden biraz oyalanıyorum. Ama yalnız kalınca hemen toplayıp indiriyorum.
Gerçekten arkadaşlar diyorum ya hani mutfağa gittim geldim. Domateslerini toplamış, biberlerini toplamış. Bu kadarını da pes yani maşallah.
Ne yapalım ya?
Maşallah domateslerin de çok güzel çıkmış annem ya.
Evet, ezikleri ayırdım, onları tavuklara vereceğim kızım.
He, o yerdekiler o zaman tavukların.
Aynen. Onlar da nasibini alacak yani, anlayacağım.
Evet, onlar da domates çok seviyorlar.
Evet.
Şöyle burada da biberler.
Herkes kendi nasibini yer kızım.
Kesinlikle bir tanem, doğru söylüyorsun.
O da onların nasibi yani. Ben şimdi geliyorum, burayı da temizledim. Tamam mı kızım? Kızaranları alıyorum çünkü.
Tamam anneciğim.
Onları da kasamıza atarız.
Evet.
Çok da güzel olmuşlar ya. Dayanamıyorum. Tam kızarmayanları da alıyorum.
Bir an gaza geldin. <laughs> Bahçedeki tüm biberleri toplamışsın. Ben yani o kadar şaşırdım ki ne diyeceğimi bilemiyorum.
Hiçbir şey deme kızım.
Beni kendimle baş başa bırak diyorsun.
Aynen. Katılıyorum. Kafam o kadar dolu ki bir an önce bitireyim diye düşünüyorum. Evet, şimdi kasalarımızı doldurup getirelim kızım buraya.
Ya. Tamam anneciğim, ben de seninle birlikte geleyim.
Şimdi daha bahçede çok biber var. Ama sanırım senin işin var. Gidip geliyorsun içeri.
Evet evet canım.
O yüzden ben en iyisi kasalara katayım, videoyu sonlandıralım, olur mu canım?
Evet anneciğim, çok iyi olur.
Ben videodan sonra devam. <laughs> Çalışmaya devam.
Çalışmalara devam edersin.
Aynen.
Kamerayı kapattıktan sonra.
Aynen. Getiririm kasalarımı.
Tamam canım, ben de seninle birlikte geleyim. Bakalım pestillerin nasıl olmuş?
Pestilime doğru güzel olmuş, güzel. Çok güzel olmuş.
İncir pestili mi?
Evet, incir pestili.
Şöyle geldim ben.
İlk pestilim değil. Bu ya 3 ya 4 defadır incir topluyorum, yapıyorum kızım.
Evet anneciğim.
Bu arada sen olmadığın için kızım incir toplarken video çekemiyorum.
Evet anneciğim, doğru söylüyorsun. Yetişemiyorum çok fazla.
Evet, kasalarıma geldim kızım, gördüğün gibi.
Önceki pestilimiz cevizliydi diye hatırlıyorum.
Onlar cevizliydi, evet. Bunları da fındıklı yaptım, susamlı yaptım.
Şöyle ben yakından çekeyim arkadaşlarımıza. Çok da güzel kurumuşlar aslında anneciğim.
Çok güzel kurumuşlar, evet. Ben şimdi bunları kasaların üstüne indirdim. Tepsilerdeydi. Altı kurusun diye.
Evet.
Artık kurumuş kaldıracağım. Böyle yine tepsileri alayım. Tamam mı kızım?
Evet anneciğim.
Kasalar bize lazım. Bu şekil kurumuşlar zaten.
Kurumuşlar gerçekten.
Aynen, bunları içeri alalım. Bu şekil arkadaşlar tepsilerime katıyorum. Bu kasalarım kurutma kasalarım.
Evet.
Doldurma kasalarım. İşime bayağı yarıyor yani. Bakın böyle. Kupkuru olmuş. Çok güzel olmuşlar. Daha bunları içeri alalım.
Evet anneciğim.
Kurumuşlar. Şimdi kasalarımı alıp değerlendirmeye geçmem lazım.
Evet arkadaşlar, toplamda ne kadar ayçiçeğimiz, kapya biberlerimiz çıkmış.
Evet.
Onlara bakalım.
Bakalım kızım. Şöyle ben geçeyim kızım. Olur mu?
Tamam anneciğim. Orada görüşelim seninle.
Bunları da içeri alırız. Aynen. Bunları da içeri alalım, olur mu?
Tamam canım. Evet anneciğim, kasalarını biberlerle doldurmuşsun.
Aynen kızım.
Şimdi de ayçiçeklerini koyuyorsun sanırım.
Evet.
Hemen yaklaşayım.
Kasada güzel görünüyor.
Çok güzel görünüyorlar gerçekten.
Biraz küçükler ama olsun.
Evet canım benim. Ya güneş gören ve fasulyeden etkilenmeyenler çok güzel büyümüşlerdi anneciğim.
Evet, evet, aynen.
Fasulyenin dolandıkları çok iyi olmamış.
Evet, olsun, bir şey olmaz yani, olacak. Bak böyle. Gördün mü? Çok da güzel duruyorlar.
Çok da güzel olmuşlar gerçekten.
Dökülmeye başlamışlar.
Güzel kurumuşlar çünkü.
Ay bak, gördün mü kızım, dökülmeye başlamışlar.
Ay evet, yere de çok fazla dökülmüş.
Aynen. Bak gördün mü?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Tamam, böyle gördüğünüz gibi. Bahçeye kendime attığımı topluyor. <laughs>
Gerçekten yani anneciğim, bahçede ne bulduysan bugün almışsın.
Kızımı aldım çok şükür.
Evet.
Daha da toplayacağım çok şey var. Videodan sonra devam yani.
He, burada bitmiyor yani senin işin.
Burada bitmiyor benim işim. Senin işin olduğu için bitiriyorum.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Yani videomuzu artık sonlandırmamız gerekiyor. İşlerimiz var.
Çünkü kızım senin işin olmasa benim de video çok oluyor. Hep bahçede olduğum için ama senin işlerin olduğu için fırsat buldukça çekiyorum.
Evet, ben hatta yakından göstereyim anneciğim bir arkadaşlarımıza şöyle.
Tabii kızım. Tabii tabii. Tabii canım.
Şurada domateslerimiz.
Bir saniye kızım. Sergime hoş geldin bu arada.
<laughs> Anneciğim canım benim ya.
Sergi gibi dizdim ya ondan.
Sergi gibi olmuş gerçekten biberlerimiz. Anneciğim salatalık da toplamışsın. Ben bunları görmedim.
Şunlar da ay çekirdeklerimiz.
Çok güzel. Bak kızım, bunlar çok güzel olmuşlar, gördün mü?
Evet.
Bunları kurutacağım kızım komple.
Komple kurutacaksın.
Bunları kurutacağım. Bunları melemen yapacağım. Anlatayım yani.
He.
Yeşil biberlerimi onun için topladım zaten.
Çok güzel olmuşlar anneciğim. Şu an önünde o kadar güzel duruyorlar ki.
Videomuzu sonlandıralım, olur mu?
Tamam anneciğim, sonlandıralım.
Videolarımızı beğeniyorsanız beğeni atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşürüz.
Hoşçakalın.